Ben sanayici bir iş adamı olarak Sayın Cumhurbaşkanıma en samimi duygularımla seslenmek istiyorum. Ben bu iş yerini sekiz yaşından beri çalışarak, tırnaklarımla kazıyarak yaptım. Ne bu iş yeri bana babamdan kaldı ne de dedemden kaldı. Bu süreç içerisinde bir sürü kriz atlattım. Çalıştık, ürettik ve krizleri bir şekilde el birliğiyle atlattık. Ama ben hayatım boyunca böyle saçma sapan, ne olduğu belli olmayan, kriz desek kriz değil, kaos desek kaos değil, bir tezgahın içine düştüğümü hatırlamıyorum. Bakın, bizler üretim durmasın, Türkiye küçülmesin diye iki katına çıkan ham madde fiyatlarına rağmen ham maddemizi aldık, depomuza koyduk, üretimimize devam ettik. Ürettiğimiz malları depomuza dizdik. Yalnız ham madde fiyatlarının iki katına, üç katına çıkması bize maliyetlere bindirdi. Elektriğe dünyanın en saçma zamı geldi. Biz elektrik faturamızı bir mecbur olarak maliyete bindirdik. Akaryakıta gelen zamlar ham maddenin, Gaziantep'ten bana gelen ham madde yedi yüz elli T L'ye bir kamyon nakliye bedeli varken şimdi üç bin T L'ye çıktı. Buradan İstanbul'a yolladığım malı üç bin liraya yollarken şimdi on bir bin lira nakliye bedeli çıktı. Ben artık beş lira olan bir, eskiden bir lirayken şimdi beş lira olan malı kime satacağım? Tüm müşterilerime liste fiyatı yolluyorum. Kimse benden mal almıyor. Peki benim çalışan onlarca işçim ne olacak? Bu işçileri işten çıkardığımda bu işçilerin çocukları ne olacak? Bunları benim mi düşünmem lazım? Siz Cumhurbaşkanımın mı düşünmesi lazım? Ben anlayamadım hangi noktadayız, hangi pozisyondayız. Şimdi ben size alenen söylüyorum. Ben esnafım, esnaf. Allah'a hamdolsun dört tane çocuk büyüttüm bu dükkanda. Haram yemedim. Kimsenin hakkını yemedim. Kimseye de bir haram para yedirmedim. Ama alenen söylüyorum. Çektiğimiz zulmün haddi hesabı yok. Gelin bu iş yerlerimize de el koyun. Bizi kapı dışarı edin. Bizi sokaklara atın. Siz de kurtulun, biz de kurtulak.